Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Öncelikle model anlatımında üç numaralı şiş kullanıyorum. Orta kalınlıkta bir iple örüyorum. Modelim beş ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmeklerim var. yedi ve katlar olarak hesaplayabilirsiniz. yedi, on dört, yirmi bir şeklinde hesapladıktan sonra iki tane kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. üç model için ben yirmi üç ilmeğimi şişime attım, örgüme başlıyorum. Öncelikle bir sıra ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Sonrasında hemen modelime başlıyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ya da örgüör nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Önce bir sıra ön hazırlık için ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım ve hemen modelimi kurmaya başlıyorum. Ee, ön sırada ön sırada hazırlık sırasıydı. Modelimin asıl başlangıcı burası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bunlar ön yüzde ters olarak devam edecek. Bir ilmek doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. İkinciyi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Üçüncüyü ters örüyorum. Bir ilmek dolayarak dördüncüyü ters örüyorum. Bir ilmek dolayarak beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek doluyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu modelde ilk beş ilmeğimize model uygularken sonraki beş ilmeğimize model uygulamıyoruz. Bunun için bir, iki, üç, dört, beş ilmeği sadece ters olarak örüyoruz. Arada tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve her defasında aralarda birer ilmek dolayarak beş ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. iki ilmeğimi düz örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ilmeğimi önce ters olarak örüyorum. Bu sırada doladığım ilmeklerimi serbest bırakarak beş tane düz ilmeğimin boyunu uzatıyorum.
Bu şekilde beş ilmeğimin boyunu uzattıktan sonra hemen diğer şişime geriye alıyorum. İlk iki ilmeğimi atlıyorum. Sondaki üç ilmeğimi şişime ön yüzden bu şekilde takıyorum ve diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. Atlattıktan sonra bu ilmekleri örmüyorum. Kalan, şişimdeki kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Beşer tane düz ilmekten oluşan bölüme bir tanesine model uyguluyoruz. Diğerine boş bırakarak düz devam ediyoruz. Tekrar iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aralardaki doladığım ilmekleri serbest bırakıyorum. Ve bu beş ilmeğimin önce boyunu uzatıyorum. Sonra şişime tekrar geriye alıyorum. İlk iki ilmeği atlıyorum. Sondaki üç ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden bu şekilde atlatıyorum ve bu üç ilmeği örmüyorum. Şişimdeki kalan iki ilmeğimi düz örerek beş ilmeğimi tamamlamış oldum. İki ilmeğimi ters örerek ön yüzden tamamlıyorum. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters. Bir ilmek doluyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Üçüncü ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Dördüncü ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Beşinci ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek doladıktan sonra aradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki beş ilmeğime model uygulamıyorum. Sadece ters olarak örüyorum. Aralardaki ikişer ilmek örgü bitene kadar arka tarafta bunlar düz olarak devam edecek. Tekrar aralarda birer ilmek dolayarak beş ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar bir ilmek doladım. İki ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Önce başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aralardaki doladığım ilmeklerimi serbest bırakarak bu beş ilmeğin önce boyunu uzatıyorum.
Daha sonra şişime geriye alıyorum. İlk iki ilmeği atlıyorum. Sondaki üç ilmeği şişime takıyorum ve başlangıçtaki iki ilmeğin üzerinden bu üç ilmeği atlatıyorum. Bu üç ilmeği örmüyorum. Şişimdeki kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Devam ediyorum. Arada iki ilmeğimi ters örüyorum. beş ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi ters ördükten sonra buradaki beş tane düz ilmeğimin önce boyunu uzatıyorum. Sonra şişimi geriye alıyorum ve üç ilmeğimi, sondaki üç ilmeğimi diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. Şişimde kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şimdi ön yüzden bu şekilde tamamladık. Arka tarafa geçtiğimiz zaman önce iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Burası model uyguladığımız bölüm. Model uyguladığımız bölümü sadece ters olarak örüyoruz. Aradaki iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Daha önce ters olarak devam ettiğimiz bölüme geldiğimiz zaman bir ilmek doluyoruz ve bir ilmek ters örüyoruz. Her ilmeğin arasında birer defa dolama yaparak bu beş ilmeği ters olarak örüyoruz. Aradaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Daha önceki model uyguladığım bölümü bu defa sadece ters örerek geçiyorum. Bu şekilde her defasında modelimizi kaydırarak uyguluyoruz. Başlangıçtaki iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonraki beş ilmeği düz olarak devam ediyoruz. Aradaki iki ilmeği tekrar ters olarak örüyoruz. Burada aralardaki doladığımız ilmekleri serbest bırakıyoruz ve beş ilmeğimizin boyunu önce bu şekilde uzatıyoruz. Sonra şişimize geriye alıyoruz. Bu beş ilmeğin sonundaki üç tanesini diğer ikisinin üzerinden atlatıyoruz ama bırakmıyoruz. Şişimizde kalıyor. Şişimizde diğer kalan iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Aradaki iki ters ilmekle devam ediyoruz.
Bu beş ilmeğin bir tanesine model uyguluyorsak sonrasını düz olarak devam ediyoruz. Şimdi örgümün tekrar arka tarafındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki beş ilmeğimi sadece ters olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi arada düz olarak ördükten sonra burası en son model uyguladığım yer. Aralarda birer tane dolayarak beş ilmeğimi ters olarak devam ediyorum. Tekrar doladım. iki ilmek düz ördüm. Sonraki beş ilmeğimi ters örerek devam ediyorum. iki düz ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar örgümüzün ön yüzüne geçtik. Başlangıçtaki ilk iki ilmeği ters olarak devam ediyorum. Sonraki beş ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arada iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Buradaki beş ilmeğe geldiğim zaman aralardaki birer tane doladığım ilmeklerimi serbest bırakıyorum ve ilmeklerimin boyunu uzatıyorum. Bunları şişime geri aldıktan sonra sondaki üç tanesini diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum ve şişimde bırakıyorum. Diğer şişimde kalan iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve aralardaki ters ilmeklerle devam ediyorum. Şimdi burada modelimiz tamamlandı. İlk başlangıçtaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyoruz. Bir kez daha arkadan modelin kurulumunu görelim. İlk iki ilmeği düz ördükten sonra aralarda birer tane ilmeğimizi dolayarak beş ilmeğimizi ters örüyoruz. Burası ters olarak devam ettiğimiz bölüm. Şimdi buraya modeli uygularken son biten modelimizin olduğu bölümü sadece ters olarak geçiyoruz. Hem bayan yeleklerine çok uygun bir örnek hem de erkek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Burguya olan benzerliği ile her türlü spor örgüde, çeyizlik örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz.
üç buçuk numaralı şiş ile bu parçayı hazırladım. Biraz orta kalınlıkta bir ip kullandım. Buralardaki ilmek geçişlerini rahat görmeniz için. Angora iplerle de çok şık duracaktır. Angora iplerle çeyiz için çok uygun bir örnek olacaktır. Etol şal yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, hırka kazak yapabilirsiniz. Hatta boyunluk, kaşkol, şapka yapabilirsiniz. Dediğim gibi burguya benzerliği ile burgunun kullanıldığı her türlü örgüde bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.